Cümleten iyi akşamlar dayıcım. İnşallah akşamınız hayırlı geçsin, bereketli geçsin, huzurlu geçsin. Akşam yem saatindeler aslanlar. Onlar da benim gibi canı gönülden rafım fekin bitmesini bekleyin. Size zahmet acı bizi de takip alın dayı, sayı, sayımız yükselsin. Tabi rica ediyoruz burada. Kışın ne geli ne gidi, ne uçuruk ne tutuk, ne kaybedik ne geli, hangisi gidi. Hep beraber sizden seyrederek inşallah. Ayşe'yle. Şimdiden çok teşekkür ederim dayıcığım. Ellerinize sağlık. Cümleten iyi akşamlar.